Hazreti Ömer, halifelik yıllarında yine böyle bir niyet üzerine Eslem ile birlikte Medine'nin dışında kalan Harra taraflarına yolculuğa çıkar. Seyahatleri esnasında ışık yanan bir yer görür. Hazreti Ömer Eslem'e dönerek, "Şurada gecenin ve soğuğun çaresizliğine uğramış biri var. Haydi onların yanına gidelim" der. Ev halkının yanına vardıklarında bir kadının iki çocuğuyla birlikte üzerinde tencere bulunan bir ateşin etrafında otururken görür. Hazreti Ömer onlara "Işıklı aileye selam olsun" der. Kadın Hazreti Ömer'in selamını aldıktan sonra Hazreti Ömer yanlarına yaklaşmak için izin alır. Ardından kadına yanındaki çocukların neden ağladıklarını sorar. Kadın karınlarının aç olduğunu söyleyince Hazreti Ömer merakla tencerede ne pişirdiğini sorar. Kadın tencerede su bulunduğunu, çocukları yemek pişiyor diye avuttuğunu söyler. Ardından şunları ekler: Allah bunu Ömer'den elbette soracaktır. Hazreti Ömer kadına dönerek "Ömer bu durumu nereden bilsin ki" der. Kadın cevap verir: Madem bilemeyecekti ve unutacaktı, neden halife oldu? Hazreti Ömer bu cevap karşısında irkilerek Eslem ile birlikte doğruca erzak deposuna gider. Doldurdukları yiyecek çuvalını Eslem'e taşımak istese de Hazreti Ömer müsaade etmez. Kıyamet gününde benim yüküme ortak olacak değilsin. Onun için bırak da yükümü kendim taşıyayım diyen Hazreti Ömer buna izin vermez. Çuvalı omzuna alır ve kadının bulunduğu yere götürür. Orada bizzat yemeği Hazreti Ömer hazırlayıp pişirir ve ev halkını doyurur. Hazreti Ömer oradan ayrılırken kadın, "Siz bu işe Ömer'den daha layıksınız" der. Hazreti Ömer, "Ömer'e dua et, bir gün onu ziyarete gidersen beni orada bulursun" der. Hazreti Ömer, Fırat kıyısında bir deve helak olsa Allah bunu Ömer'den sorar diye korkarım buyururdu. Bugün hangi yönetici bir fakire bırakın küfeyi, bir file, bir poşetle yardım götürüyor? Göreniniz, duyanınız var mı?